Evet sevgili izleyiciler, Enfal suresi 3. bölümde 5 ve 14. ayetlerin mealini okuyacağız. 4. 5. ve 6. bölümde de tefsirlerini okuyacağız. Şimdi mealimize başlıyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 5. ayet. Bu olay müminlerden bir kısmı isteksiz oldukları halde Rabbinin seni doğru olarak evinden savaşa çıkarmasına benzer. 6. Doğru olan apaçık ortaya çıktıktan sonra sanki gözleri göre göre ölüme sürükleniyorlarmış gibi bu konuda seninle tartışıyorlardı. 7. Hatırlayın, Allah size iki topluluktan biri sizindir diye vaat ediyordu. Siz güçsüz olanın sizin olmasını istiyordunuz. Allah ise iradesi ve sözleriyle hakkı hakim kılmayı ve inkar edenlerin kökünü kesmeyi murat ediyordu. 8. Böylece günah yolunu tutanların hoşlarına gitmese de hakkı hakim, batılı ise geçersiz kılsın. 9. Rabbinizden yardım dilediğiniz zaman hatırlayın. Rabbinizden yardım dilediğiniz zaman hatırlayın. Hemen size meleklerden peşi peşine gelen binlik kuvvetlerle ben size yardım edeceğim diye cevap verdi. 10. Bunu yalnızca size müjde olsun ve kalpleriniz bununla yatışsın diye yaptı. Zaten yardım ancak Allah tarafındandır. Allah kuşkusuz izzet ve hikmet sahibidir. 11. O zaman katından bir güven olsun diye sizi hafif bir uykuya daldırıyordu. Sizi onunla temizlemek, şeytanın pisliği üzerinizden gidermek, cesaretinizi artırmak ve o sayede ayaklarınızı yere sağlam bastırmak için gökten üzerinize su indiriyordu. 12. O sırada Rabbin meleklere şunu vahyediyordu. Şüphesiz ben sizinle beraberim. İman edenlere sebat iradesi aşılayın. Ben inkar edenlerin kalplerine korku salacağım. Artık boyunlarının üzerinden vurun. Onların bütün parmaklarına vurun. 13. Şu sebeple ki onlar Allah ve Resulüne karşı geldiler. Allah ve Resulüne karşı gelenleri Allah şiddetle cezalandırmaktadır. 14. İşte cezanız. Tadın onu. İnkar edenler için kuşkusuz cehennem azabı vardır.
10. Bunu yalnızca size müjde olsun diye, kalpleriniz bununla yatışsın diye yaptı. Zaten yardım ancak Allah tarafındandır. Allah kuşkusuz izzet ve hikmet sahibidir. 11. O zaman katından bir güven olsun diye sizi hafif bir uykuya daldırıyordu. Sizi onunla temizlemek, şeytanın pisliğini üzerinizden gidermek, cesaretinizi artırmak ve o sayede ayaklarınızı yere sağlam bastırmak için gökten üzerinize su indiriyordu. 12. ayet. O sırada Rabbin meleklere şunu vahyediyordu. Şüphesiz ben sizinle beraberim. İman edenlere sebat iradesi aşılayın. Ben inkar edenlerin kalplerine korku salacağım. Artık boyunlarının üzerinden vurun onların. Bütün parmaklarına vurun. Evet, azim olan Allah doğru söyledi. Evet sevgili izleyiciler, 4. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.